Tacirler Yatırım Stratejisti Serhan Yenigün. Günaydın, hoş geldiniz Serhan Bey.
Merhaba, günaydın, iyi yayınlar.
Serhan Bey, şimdi A B D enflasyon verisinin ardından küresel tarafta tahvil ve hisse e, senetlerinde bir kayıplar gözlemledik. E, küresele ilişkin değerlendirmenizi rica ederek başlamak istiyorum. A B D enflasyon verisinin e, yarattığı sarsıntılar ne kadar sürecek?
E, valla çok uzun sürmedi dün itibariyle tekrar bir miktar alış geldi. Burada enflasyonla ilgili bakış açısı şöyle. E, Fed'in enflasyondaki gevşemenin yavaş olmasından dolayı e, faiz indirimleri tarafında da e, biraz takvimi uzatıp e, geç aksiyon alabilme ihtimali bir korku yaratmıştı. Ama dün Fed yöneticilerinden bazıları veri sonrasında yatıştırıcı mesajlar verdi ve e, enflasyon evet belki piyasa beklentileri kadar gevşemesine girdi ve eğer uzun süre faizleri yukarıda tutarsak bu sefer de A B D ekonomisini resesyona sokma riskiyle karşı karşıya kalırız e, şeklinde yorumlar biraz daha baskın gelince e, bir borsalarda toparlanma oldu. E, orada şöyle bir durum söz konusuydu. Hayal kırıklığı da biraz ondan kaynaklandı. Geçen sene Ocak ve Şubat aylarında, yani iki bin yirmi üçün ilk iki ayında e, toplamda yüzde bire yakın sıfır nokta dokuzun üzerinde bir enflasyon e, aylık bazda tüfe yaşanmıştı Amerika'da. Ve bu yıl bu kadar yüksek aylık rakamlar olmayacağı, yani baz etkisi nedeniyle de yıllık tüfede çok belirgin bir düşüş olacağı beklentisi vardı. Ee, oldu aslında, yani yine sonuçta e, bir gevşeme yaşandı ama işte beklentinin binde iki üzerinde bir rakam açıklandı. E, bunun çok ciddi ve kalıcı bir e, piyasayı bozucu bir etki yaratacağını düşünmüyorduk zaten. Çünkü değerlemeler e, yine A B D borsaları için e, pozitif tarafta bir e, getiri potansiyeli sunuyor hala önümüzdeki dönem için. E, o nedenle de bence etkisi fiyatlandı ve geride kaldı. Fed yöneticileri de zaten e, durumla ilgili yatıştırıcı mesajlarını verdi.
Peki Serhan Bey, e, yurda dönersek sizin dün sosyal medya hesabınızda yaptığınız bir yorum dikkatimi çekti. E, Biraz onu anlatmanızı rica edeceğim. Bu Dow teorisine dayandırarak BIST'te dağıtım dönemine girmiş durumdayız e, şeklinde bir yorumunuz vardı. Takip edilmeli demişsiniz bu e, seviyeler. Biraz açabilir misiniz? Nedir burada gördüğünüz kritik e, gösterge?
Şimdi bu Dow teorisine göre biriktirme, e, yükseliş dönemleri ve dağıtım dönemlerinin ne olduğunu çok kısaca bir söyleyeyim. E, genelde piyasalarla ilgili her, bütün negatif haberlerin arka arkaya geldiği, herkesin karamsar olduğu, fiyatlamaların çok e, zayıf olduğu, çok düşük olduğu dönemlerde büyük kurumsal yatırımcılar orta vadeli, uzun vadeli bir getiri potansiyeli gördü, görüyorsa eğer, sonuçta şirketler faaliyetlerine devam edecek, ileride gelir yaratacaklar, büyümeyi sürdürecekler gözüyle bakıyorlarsa sessiz sedasız, çok belli etmeden, çok fiyatları yukarı taşımadan bir biriktirme dönemi yaşıyorlar. Biz bunu aslında geçtiğimiz iki, iki buçuk yıllık rally döneminde birkaç kere yaşadık. Ee, yine Aralık ayında endeks, BIST yüz endeksi yedi bin iki yüz lira kadar gevşerken de aslında bunu yaşıyorduk. Çünkü Öncesindeki dönemde, yani Ekim, Kasım, Aralık döneminde yabancı yatırımcıların e, alım tarafına geldiğini, iki milyar dolara yakın bir e, para girişi olduğunu Borsa İstanbul'a izledik. Bu aslında biriktirme dönemiydi. O zaman arka arkaya Merkez Bankası'nın her perşembe, bugün de açıklayacak, saat iki buçukta açıkladığı e, verilerde e, yabancı yatırımcıların yedi hafta sekiz hafta üst üste net alıcı olduğunu görüyorduk. Bize şunu soruyordu e, müşterilerimiz, yatırımcılar. Madem yabancılar alıyor, borsa neden yükselmiyor? İşte çünkü o dönem biriktirme dönemiydi. Sonrasında yedi bin iki yüzden dokuz bine kadar lira bazında yüzde otuza varan, dolar bazında yüzde yirmiye varan bir yükseliş yaşandı. Bu da yükseliş dönemi ya da markup dönemi deniyor Dow teorisinde. Ve şimdi geldiğimiz noktada artık yavaş yavaş kümülatif para e, giriş çıkış grafiklerinde bir para çıkışı görüyoruz. Yani e, aktif kurumlar bazında bakıldığında piyasayı yönlendiren işlem hacmi açısından, işlem büyüklükleri, net büyüklükleri açısından e, büyük ilk beş kurumlar bazında baktığımızda son birkaç gündür net satışın net alışa baskın olduğunu, yani bir dağıtım sürecine girilmiş olabileceğini görüyoruz. Gerçi dün bir miktar alış vardı. İşte bu yüzden çok kesin de konuşmak mümkün değil. Takip edilmeli derken kastettiğim de buydu. E, dağıtım dönemi de nedir? Alınan bu pozisyonların makul karlar, beklenen karlar elde edildikten sonra yavaş yavaş azaltıldığı, önemli bir bölümü azaltıldıktan sonra da artık fiyata bakmaksızın satışların yapılıp bir, bir düzeltmenin geldiği dönem. Bu riskle karşı karşıya olduğumuzu artık düşünüyoruz. Çünkü bizim de aslında BIST yüz endeksi yedi bin iki yüzlerden hareketine başlayıp yedi bin beş yüzü ve işte yedi bin yedi yüz o, o dönemki dirençleri aştıktan sonra sekiz bin beş yüz lira, dokuz bin lira, hatta dokuz bin dokuz bin beş yüz bandına kadar e, bir önceki üç Ekim tarihindeki zirve eğer e, endeksin formasyon açısından gidebileceği teknik açıdan da bir alan vardı. Bunları böyle kısa vadeli pozisyonlanmalar ya da piyasa hareketleri olduğu için daha çok tekniğe ve flow'a, yani para giriş çıkışlarına, hacimlere bakarak söylüyoruz. Çünkü orta vadeli, uzun vadeli değerlemeler zaten BIST yüz endeksi için on bir bin, on iki bin lira işaret ediyor. Yani şimdi burada sürekli on bir bin, on iki bini konuşarak borsada hiç ara ara düşüşler olmayacakmış gibi konuşmaya çok gerek yok. Biraz da realist olmak gerekiyor. Kısa vadeli piyasa hareketlerini burada yorumluyoruz. Her gün yayınlar yapıyoruz işte bu şekilde. E şimdi böyle baktığımızda da artık bir miktar çözülme, bir dağıtım sürecine, kısa vadeli konuşuyorum. Yani bir, bir iki aylık, bir, belki birkaç haftalık bir periyot için konuşuyorum. Bir e, distribution e, periyot denilen bir dağıtım dönemine girilmiş olabileceği sinyali verdi. Ama bunu da tabii işte takip etmek gerekir e, diyoruz. Çünkü emin değiliz, yani bilmiyoruz ne yapacaklarını bilmiyoruz elbette. Dolar bazında iki ayda yüzde yirmi para kazanmak dünyanın her yerinde çok muhteşem bir getiridir. Yabancı yatırımcılar son dönemde bu getiriyi elde etti Borsa İstanbul'da. Hem de iyi hacimlerle, iyi pozisyonlarla, e, milyar dolarları bulan pozisyonlarla elde ettiler. iki milyar dolar girişi oldu ama toplamda otuz küsür milyar dolar pozisyon taşıyorlar Türkiye'de. Bu pozisyonlarda dolar bazında yüzde yirmi artış oldu. Yani bunun bir miktarını realize etmek, fiyatları biraz aşağıya çekip tekrar yavaş yavaş toplamak, tekrar işte o biriktirme dönemine girmek stratejik olarak çok mantıklı.
E, e, teknik açıdan da dokuz bin dokuz bin beş yüz bandı, orta noktası dokuz bin iki yüz elli dersek dokuz bin iki yüz on yedi gördü zaten BIST yüz endeksi iki gün önce tarihi zirve. Yani formasyon hedefine de geldi. O yüzden buralarda biraz temkinli iyimserlikle hareket etmek gerekiyor. E, kastettiğim buydu <laughs> Twitter hesabımda yaptığım paylaşımda.
Evet.
Evet. Siz, bir izleyicimizin sorusu var da hemen onu da aktarmak istiyorum Serhan Bey.
Lütfen, lütfen.
E, Emine Hanım sormuş, hangi sektörler yukarı doğru hareketini sürdürür diye, ne dersiniz?
Tabii. E, şimdi sektörel anlamda biz iki bin yirmi dört yılında geçen sene olduğu gibi gıda üreticileri, gıda perakendecilerinin enflasyonunun, manşet enflasyonunun biraz üzerinde seyretmesini beklediğimiz için hala ön planda olacağını düşünüyoruz. Onun dışında ulaştırma tarafını beğeniyoruz. Ee, ben bankaların bu dönemde biraz yine baskı altında olmakla beraber bu yıl iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Çünkü not artırım sürecine yaklaştığımız, geldiğimiz bir dönemdeyiz. Ee, bu yıl en az iki kurumdan Türkiye'nin kredi notunun artırım bekliyorum. Yine C D S'lerimizde ciddi bir gevşeme bekliyorum. Ee, o nedenle de e, bankaların da bu yıl pozitif ayrışacağını düşünüyorum. Ee, onun dışında e, holdingler yine hem değerleme olarak ucuzlar hem de özellikle portföylerinde büyük miktarda banka taşıyan işte Sabancı gibi, Koç Holding gibi holdingler, bir de döviz pozisyonu olan Bon Holding vesaire gibi şirketlerin bu dönemde olumlu ayrışmalarını bekliyorum. Ee, bunun dışında işte sektörel değil de şirket olarak bizim model portföyden söylersem Coca-Cola var model portföyümüzde. Tekstil tarafında DESA var. Factoring şirketlerinden Lider Factoring var. Son dönemde biraz daha zayıf kaldı ama önümüzdeki dönemde bir çeyrek daha bir izlemek gerektiğini düşünüyoruz. E, çimento tarafı şöyle, e, şimdi geçtiğimiz hafta sonu e, Sayın Mehmet Şimşek'in bir açıklaması vardı. Deprem e, nedeniyle işte azalan konut arzını artırmak için yeniden çalışmalar yapılacak e, şeklinde. Bir de tabii artan kira fiyatlarıyla mücadele açısından e, bunun yapılacağı şeklinde. Bu eğer yapılırsa e, başta Emlak Konut G O ve işte tabii TOKİ işbirliğiyle olur ama e, gayrimenkul sektörünü e, ve bir e, çimento sektörünü ve bir ev aldığınızda içine girebilen her şey, beyaz eşya, mobilya, boya, badana vesaire gibi kimyasal ürünler. Bunlarla ilgili tüm sektörleri destekler. E, o yüzden bu konuda da biraz daha somut haber akışı, bir plan proje görürsek eğer ben gayrimenkul yatırım ortaklıklarının ve çimento sektörünün de e, burada olumlu tarafta ayrışacağını düşünüyorum. Kanal İstanbul projesinin e, işte yasal olarak e, iptal edilmesi ya da olmayacağına dair bir düzenleme yapılması çimento şirketlerini e, bir miktar dün zayıflattı. E, fakat e, geçen yılki karlardan dolayı bu yıl temettü potansiyeli de var birçoğunda. Yine e, bu sektörü bence ara ara dalgalanmalar aşağı hareket da olumlu tarafta ayrıştıracağını düşünüyorum. Bir de son olarak telekomünikasyon sektörü geçtiğimiz dönemin enflasyon biraz gecikmeli fiyatlarlar. Tarifelerde geçen de konuşmuştuk bunu.
E, işte ben bir tarifimi, on iki aylık taahhütlü tarifimi yeniledim. yüz liradan üç yüz liraya çıktı tarifem bir anda. Bugün yapmak istesem beş yüz lira. E, bunu konuştuğumuzu hatırlıyorum sizinle. E, işte bu aslında telekomünikasyon sektörünün bu yıl gelirlerinin enflasyonun üzerinde nasıl artabileceğinin önemli bir öncü göstergesi. E, o anlamda Turkcell ve Türk Telekom'un da yine bu yıl e, Borsa İstanbul'un üzerinde performans sergilemesini bekliyorum.
Böyle çok genel olarak da bir ihracatçı şirketler ve iç piyasaya çalışanlar bölümlemesi de yapılabilir mi? Çünkü eğer tabii bu e, gelişmelerin ne olacağını tam olarak kestiremiyoruz. E, ama yani benim gördüğüm şimdi böyle bir beklenti var.
Evet.
Kurlarda bir artış olacak, doların değeri, Türk, yani Türk lirası daha fazla değer kaybedecek seçimlerden sonra filan diye hızlı bir değer kaybı olacak diye bir beklenti var ama öyle olmaması yönünde de çalışmalar da var.
Hı hı. Hı hı.
Ana politika hattı da e, kesinlikle kurları belli bir kontrol altında tutmak yönünde gibi görünüyor. Hı hı. Şimdi e, böyle olunca ihracatçı firmalar aslında içeride artan maliyetlerini dışarıya yansıtmakta zorlanıyorlar.
Evet.
Karları üzerinde de ciddi bir baskı oluşuyor. Oysa iç piyasaya çalışanların biraz daha rahat bir durumu var.
Hı hı.
Orada hizmetler sektörü başta olmak üzere ama oradaki iç piyasa ağırlıklı çalışan biraz önce gıda üreticileri gibi ya da e, benzer iş kollarında, sektörlerde onlar daha iyi yansıtabiliyorlar bu e, fiyat artışlarını ürünlerine. Sanki orada iç piyasaya çalışanlar lehine bir gelişme var gibi hissediyorum. Ne dersiniz? Böyle bir bölümleme de yapılabilir mi?
Evet, şimdi bu çok önemli bir yatırım teması. iki bin yirmi iki yılında özellikle çok ciddi anlamda çalıştı. Çünkü kurda iki bin yirmi birin son çeyreğinden başlayıp sert bir yukarı yönlü hareket olunca ihracatçı şirketler çok ön plandaydı. E, fakat bu yıl bence bu tema artık geride bahsettiğiniz gibi, e, yani size katılıyorum aslında, e, aynı paraleldeyiz. E, şöyle ki bu yıl biz lirada reel değer kaybı beklemiyoruz. Bu ne demek? Lirada bir değer kaybı, yani kurlarda, döviz kurlarında bir yükseliş evet bu yıl olabilir. Fakat bu yükselişin enflasyonun altında kalacağını ya da mevduat faizlerinin altında kalacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla da ihracatçı şirketlerin döviz tarafında elde ettiği gelirler lira cinsi e, bir performans ölçümü yapıldığı zaman reel anlamda çok ciddi bir artış sergilemeyecek. Ama iki bin yirmi ikide öyle değildi. yüzde iki yüzlerin üstünde artışlar vardı ihracat şirketlerin cirolarında, karlılıklarında yine yüzde yüzlere varan artışlar vardı.
Bu tabii etkisi vardı burada ama işte o enflasyonun da kurdan dolayı kaynaklanan bir enflasyonu zaten. Dolayısıyla döviz geliri olan şirketler çok avantajlı konumdaydılar. Ama bu yıl için böyle bir durum söz konusu olmayacak diye tahmin ediyoruz. Değil diyemeyiz. Daha Şubat ayındayız, bilemeyiz ama e, olmayacak diye tahmin ediyoruz. Sizin de dediğiniz gibi evet, seçimlerin ardından şu anda kurda neredeyse sabit kur rejimi varmışçasına çok stabil bir yukarı yönlü e, grafik görünüyor bakıldığında, dümdüz bir çizgi gibi. E, bu da kurun bastırıldığı, seçimlerden sonra belki yukarı yönlü bir e, hareket olabileceği beklentisi ya da algısı ya da ihtimali yaratıyor. Elbette biz de bunları görüyoruz. Fakat e, şimdi arada geçtiğimiz dönemlerde bu tip hareketlerin yaşandığı dönemlerle bugün arasında şöyle bir fark var. Yakın zamanda bu tip durumlar yaşandı ama o zaman Türkiye negatif reel faiz ortamındaydı. Şu an pozitif reel faiz ortamındayız. Hatta zaman ilerledikçe, yani işte seçimler otuz bir Mart'ta, e, Mart bitecek. İşte Nisan'da diyelim ki bu hareket olacak. E, bu Nisan'ından iki bin yirmi beş yılının Nisan'ına enflasyon tahminlerine baktığımızda yüzde kırklara otuz beşlere doğru yönelen bir enflasyon patikası bekleniyor. E, otuz beşler enflasyonda Merkez Bankası politika faizinin yüzde kırk beş olduğu, bunu yıllıklandırdığınız zaman fonlamanın yüzde elli altılarda olduğu bir yerde neredeyse artı yirmi baz puan reel faiz ortamı içerisinde olacak Türkiye. Mevduat faizleri de yukarıda kalacak. Dolayısıyla da eksi yirmi baz puan negatif reel faizdeyken evet kurlar sert şekilde yukarı hareket edebilir, kopabilir, gidebilir. Ama artı yirmi baz puan reel faiz ortamındayken döviz kurlarında böyle bir yukarı yönlü hareket hangi taleple neden olsun? Bakın iki gün önce Akbank Genel Müdürü'nün açıklaması vardı. Ee, ve dedi ki kurumlar dedi lira bazlı kredilerden döviz bazlı kredilere doğru yöneliyor dedi. Yani bu kurumların da önümüzdeki dönemde bir kur riski öngörmediklerini de gösteriyor aslında. Dolayısıyla da ben döviz kurlarında bu yıl seçimlerden önce ya da sonra fark etmez öyle bir sert yukarı hareket beklemiyorum. Reel değer kaybı beklemiyorum. Yani enflasyonun üzerinde bir kur artışı beklemiyorum. Bu nedenle de ihracatçı şirketlerin bu yıl pozitif tarafta ayrışacak çok özel bir tema sunacaklarını düşünmüyorum. Üstüne üstlük bir de Avrupa'da ekonominin çok zayıf olduğu, ihracatçı şirketlerin e, belki hacim daralması da yaşayabileceği, özellikle otomotiv sektöründe bunu öngörüyoruz. Geçtiğimiz günlerde Doğuş Otomotiv Yönetim Kurulu üyesi de bunu söyledi. E, dolayısıyla da e, otomotiv sektörü başta olmak üzere, çünkü Türkiye'nin en büyük ihracat kalemi işte demir çelikten, otomotivden geliyor zaten. E, ihracatçı şirketler açısından bence bu yıl zor bir yıl olacak. Özetle bu. Dolayısıyla da e, domestik dediğimiz yani yurt içine iş yapan şirketler, o yüzden işte Migros vesaire gibi gıda perakendecileri biraz daha olumlu tarafta.
E, son cümle olarak fakat şunu söyleyeyim. Bütün bu söylediklerimin e, üzerinde olacak şekilde iki bin yirmi iki yılında biz şunu da gördük. Türkiye'de hiç ihracat yapmayan şirketlerin bile ürünlerini ya da hizmetlerini e, enflasyona ya da kur, kura, yani döviz kurlarına ya da döviz kurundan kaynaklı enflasyon artışına endeksli bir şekilde sürekli güncelledikleri, fiyatlamalarını haftadan haftaya neredeyse yukarı yönlü e, revize ettikleri bir e, artık e, yapı olduğu için Türk iş dünyasında ihracatçı olmayan şirketler de kur artışından Türkiye'de olumlu etkilenmişti geçtiğimiz dönemde. Şimdi muhtemelen önümüzdeki dönemde bu şirketler kurda yavaş bir artış da olsa e, yine de e, kur artışını ürünlerine, hizmetlerine yansıtacaktır. Dolayısıyla burada aslında önemli olan büyüme. İçerideki büyümenin bu yıl dışarıdakine güçlü kalması e, yurt içinde iş yapan şirketlerin ihracatçı şirketlerden pozitif ayrışmasını sağlayacaktır. Sözün özü bu.
Çok teşekkürler Serhan Yenigün. Kıymetli katkılarınız için ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Aklınıza da sağlık. Teşekkürler.